Merhaba. 2 üssü x eşittir 8. 3 üssü y eşittir 1 bölü 3 ise x üssü y eşittir kaçtır şeklinde bize bir soru verilmiş. Burada birinci ifadeye baktığımızda 2'nin hangi kuvveti 8'e eşittir? Yani ben 2'yi kaç sefer çarparsam 8'e ulaşırım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. O zaman 2 üssü 3'tür. Dolayısıyla 2 üzeri x 2 üzeri 3'e eşit olduğuna göre x eşittir 3'tür diyebilirim. Baktığımda ikinci ifadeye 3 üssü y 1 bölü 3'tür. Şimdi 3 şöyle yazalım. 3, 3'ün birinci kuvvetidir. Burada biz yine şu kuralımızı hatırlamamız gerekir. Şuraya yazalım. A üssü eksi n ifadesi bir negatif kuvvet var ise biz bunu pozitif yapmak için paydaya almamız gerekiyordu. Yani pay kısmında ise paydaya atmamız gerekirdi. A üzeri eksi n 1 bölü a üssü n'e eşittir. Biz burada bu artı ise bunu yukarı almak istiyorsam, çünkü ben 3'ün kuvvetini istiyorum. O zaman 3 üssü y eşittir 1 bölü 3 üzeri 1'i de 3 üzeri eksi 1 olarak söyleyebilirim. İsterseniz gelin biraz alıştırma yapalım. 1 bölü 5 üssü 2 deseydi bu aslında 5 üzeri eksi 2'dir. 1 bölü 7 üssü 3 deseydi bu aslında 7 üssü eksi 3'tür. Bize 1 bölü 3 üzeri 1 verdiğine göre bu aslında 3 üzeri eksi 1'dir. Bu şekilde söyleyebilirim. Burada tabanlarım aynı. O zaman y de eksi 1'e eşit olacak. Bunu da bulduk. Bizden ne istiyor? X üssü y. Yani x yerine 3 yaz, y yerine eksi 1 yaz, 3 üzeri eksi 1 istiyor. Yine negatif kuvvette yaptığımız şey aslında 1 bölü 3 üzeri 1 olarak söyleyebilirim. Ve o da 3'ün birinci kuvveti 3 olduğuna göre cevabımız 1 bölü 3'tür. Merhaba. Eksi 1 bölü 2'nin 3. kuvveti, bunun da tekrar 4. kuvveti alınmış. Burada bir üslü ifadenin tekrar üssü alındığında kuralımızı bir hatırlayalım. A üssü x'in tekrar y kuvvetini biz aldığımızda üsleri çarpmamız gerekir. Yani a üssü x çarpı y şeklinde biz bunu söyleyebiliriz. O zaman eksi 1 bölü 2'nin 3 çarpı 4. kuvveti üsleri çarptım. Bu da ne yaptı? Eksi 1 bölü 2'nin 12. kuvveti. Ama dikkat edin, şıklardan bizde eksi 1 bölü 2'nin istemiyor. 2'nin bir kuvveti olarak istiyor. Biz burada şunu düşünmemiz gerekir. Parantez içindeki sayı negatif bir sayı. Negatif bir sayının çift kuvveti alınırsa ne oluyordu? Hemen hatırlayalım, onu da hatırlayalım. Negatif bir sayının tek kuvvetini aldığında sonuçta örneğin eksi çarpı eksi çarpı eksi ne yapar? Eksi ile eksi artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. O zaman tek kuvvet eksidir. Ama çift kuvvetini aldığında Buraya bir tane daha ekleyelim. Şuraya yapalım onu da. Eksi çarpı, eksi çarpı, eksi çarpı, eksi. Yani 4 tane eksi düşün. Burada üst 4 olduğunda, yani çift olduğunda eksi ile eksinin çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı artıdır. O zaman negatif bir sayının çift kuvveti de artıdır. O zaman biz bunun bir kere cevabını artı bulacağız. Yani E şıkkını eleyebiliriz. 1 bölü 2 negatifle işim bitti artık. İşaretle işim bitti. Önce işareti çıkardım aradan. 1 bölü 2, 2'nin hangi kuvvetine eşittir? Bu aslında 1 bölü 2 üssü 1'dir. Sonuçta ben 2'yi 2'nin birinci kuvveti olarak yazabilirim. Bu da 2'nin eksi birinci kuvvetine eşittir. Bu nereden geldi? Onu da şuraya hatırlatalım. A üssü eksi n 1 bölü a üssü n'dir. Burada pay kısmında iken payda kısmına geçtiğinde işaretimiz değişecektir. Yani burada da aynı ifade. Payda kısmında artı iken pay kısmına geçtiğimizde biz bunu eksi yaparız. Dolayısıyla 2 üzeri eksi 1'dir. 2 üzeri eksi 1'in 2 üzeri eksi 1'in 12. kuvveti oldu. Biz bir üslü ifadenin tekrar üssünü aldığımızda üsleri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Ve o zaman artı 2 üzeri eksi 1 ile 12'yi çarptığımda eksi 12 cevabımız olacaktır. Yani cevabımız A şıkkı. Merhaba. 6 üssü 3 artı 6 üssü 3 artı 6 üssü 3 bölü 27 artı 3 üssü 3 artı 3 üssü 3 işleminin sonucu kaçtır şeklinde bize bir soru verilmiş. Burada öncelikle şu 27'yi de gözüme direkt çarpan 27'yi de 3'ün bir kuvveti olarak yazabilirim. 27 3 çarpı 3 çarpı 3 olduğuna göre yani 3'ün 3. kuvvetidir. O zaman soruyu düzenleyecek olursak 6 üzeri 3 artı 6 üzeri 3 artı 6 üzeri 3. Aşağıda da 3 üzeri 3 artı 3 üzeri 3 artı 3 üzeri 3 oldu. Şimdi baktığımda pay kısmına baktığımda 3 tane 6 üzeri 3'ün toplamı. Ben 3 tane 6 üzeri 3 toplamak yerine 3 ile 6 üzeri 3'ü çarpabilirim. Örneğin şöyle düşün. Ali artı Ali artı Ali. 3 tane Ali'yi toplamak yerine ben 3 tane Ali'nin toplamını bulmak yerine 3 çarpı Ali diyebilirim. Burada da aynı şeyi söyledik. 3 çarpı 6 üzeri 3. Burada payda kısmına baktığımızda bu sefer 3 üzeri 3'ten 3 tane var. Burada da aynı işlemi yapabilirim. 3 çarpı 3 üzeri 3. Şimdi kesir pay kısmına baktım, payda kısmına baktım. Üslü ifadelerde bölme işlemi. Üslü ifadelerde bölme işlemi yapılırken önce katsayıyı katsayıya bölersin. Yani 3'ü 3'e böldüm çarpı sonra üslü sayılar arasında bir işlem yapmam gerekir. Burada baktığımda üslü sayılara üsler aynı. Üsler aynı olduğunda kuralımız neydi? A üssü x bölü B üssü x. Üsler aynı ise tabanlar da bölünüyordu. Dolayısıyla A bölü B'nin x kuvveti şeklinde ben bunu söyleyebilirim. 6 bölü 3'ün 3. kuvveti. 6'yı 3'e böldüğümde 2'dir. 2'nin 3. kuvveti çarpı 3 bölü 3 1. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. 1 çarpı 8'den 8 cevabımız bulunur. Yani cevabımız C şıkkı. Merhaba. 8 üssü 2n eşittir 16 üssü 3 olduğuna göre n eşittir soru işareti. Burada 8 ve 16'yı ben iki tabanında yazabilirim her ikisine de. 8 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. Dolayısıyla 2'nin 3. kuvvetidir. O zaman biz bunu 2 üzeri 3'ü 2n kuvveti olarak yazabiliriz. 16 da 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 4 tane 2'nin çarpımıdır. Dolayısıyla 2 üssü 4'tür. 2 üssü 4'ün de tekrar 3. kuvveti olarak bunu söyleyebiliriz. Bir üslü ifadenin tekrar üssü alındığında ne yapılıyordu? A üssü x'in y kuvveti alındığında üsler çarpılıyordu. Yani a üssü x çarpı y şeklinde ben bunu söyleyebilirim. Burada o zaman 3 ile 2n'i çarpmamız gerekir. Üsleri çarpıyorum. Çarptığımızda üsler çarpıldığında 3 ile 2n'i çarptığımızda 6n bulunur. Bakıyorum ikinci ifadeye, yine üssün üssü var. O zaman burada da üsler çarpılacak. Yani 4 çarpı 3 diyeceğiz. O da ne yapacak? 2 üssü 12. Şimdi baktığımda bir eşitlik var. Tabanlar aynı. Üsler de aynı olmak zorunda. Yani 6n eşittir 12 olmak zorunda. 6 ile ben kaçı çarparsam 12 olur? Tabii ki 2. N eşittir 2'dir. Yani cevabımız Bursa. Merhaba. 3 üssü x eşittir 5 ise 3 üssü x artı 2 eşittir soru işareti şeklinde bize bir soru verilmiş. Ben burada 3'ün kuvvetlerini düşünmem gerekir öncelikle. 3'ün tam sayı kuvvetlerini düşünmem gerekir. 3'ün 0. kuvveti 1, 3'ün 1. kuvveti 3, 3'ün 2. kuvveti 9, 3'ün 3. kuvveti 27 şeklinde ben söyleyebilirim. 3'ün eksi 1. kuvveti 1 bölü 3, işte 3'ün eksi 2. kuvveti 1 bölü 3 üzeri 2'den 1 bölü 9 şeklinde bunları söyleyebiliriz. Ama baktığınızda 3 üzeri x'in hiç 5'e eşit olduğunu göremiyorum buradaki tam sayı kuvvetlerinden. O zaman bizim farklı bir şey denememiz gerekiyor. Onu ne yapacağız? Buradan yararlanacağız. 3 üzeri x artı 2. Ben burada parçalama yapabilirim. Parçalama nedir? Biz burada üsleri toplamışız. Toplamayı hangi durumda yapıyorduk? Hatırlayın, üslü ifadelerde Tabanlarımızın aynı olduğu durumlarda biz çarpma işleminde üstleri topluyorduk. Yani x artı y şeklinde, a üzeri x artı y şeklinde ben bunu söyleyebilirim. Yani a üzeri x artı y verildiğinde de a üzeri x çarpı a üzeri y yazabilirim. Burada bana ne verilmiş? 3 üzeri x artı 2 verilmiş. O zaman ben 3 üzeri x artı 2'yi 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2 olarak yazabilirim. Bunu yazmam ne sağlayacak? Burada bana 3 üzeri x'in 5 olarak verildiğini söylemiş. 3 üzeri x 5. 3 üzeri 2, 2 tane 3'ün çarpımı 9'dur. 5 çarpı 9 45. Yani cevabımız C şıkkı.